Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, bir önceki dersimizde e, C'de karakter dizilerini inceledik. Yani yazı, string işlemleri, text işlemlerinin yapıldığı array'leri, dizileri inceledik. Ee, ufak bir tekrar yapalım. Diziler, e, şöyle diyelim, karakter dizileri tekrar. Şimdi arkadaşlar, karakter dizisi char, yani char tipinden dizilerdi. Char name diyorduk, değil mi? Ee, mesela beş uzunluğunda olsun diyorduk, değil mi? Ee, ve ilk değer şu şekilde veriyorduk. Mesela O, S, mesela M, A, N. Ve kapatıyor muyduk arkadaşlar? Hadi kapatalım biz şimdi. Ne oldu? beş elemanlı gerçekten Osman. Bu bir karakter dizisiydi. Ama bizde ne vardı arkadaşlar? Hiç unutmayacağımız bir şey. Sonunda kesinlikle bilinçli olarak null karakteri ekliyorduk. sıfır. Değil mi? Sayısal değeri, ASCII değeri sıfır. Null karakteri diyor. Ve onu da dikkate alarak uzunluğu veriyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Biz altı yazıp bunu yazmasaydık dizilerde nasıl bir kural vardı? Uzunluğu kadar ilk değer verilmediği zaman geri, geri kalan elemanlara ne ekleniyordu? sıfır ekleniyordu. Yani null karakter gelmiş oluyor zaten. Biz bunu altmış da yapsak geri kalan tüm elemanlara ne eklenecek? sıfır. Onun için ee, bir problem olmayacak. Ama ancak biz bilinçli olarak null karakterimizi bir yazılımcı olarak kesinlikle sonuna ekleyelim. Dizi altmış da olsa artık bizim işlemlerimiz null karakterine kadar olacaktır. İkinci bir e, ilk değer verme olayı neydi? City diyelim buna da. Bakın hiç uzunluk yazmadık ve iki tırnak içinde İstanbul yazdık. Ve null da yazmadık. Derleyici böyle durumlarda nasıl çalışıyor? İki tırnak içindeki string ifadeleri, text ifadeleri, yazı, yazı ifadelerinin sonuna derleyici otomatik kendisi null ekliyor. Ve her bir karakteri tek tek şu array'in sıfırıncı indisinden başlayarak kendisi atamasını yapıyor. Yukarıdaki gibi bir işlem yapıyor ama sonuna kendisi null'a ekliyor ve atamalarını kendisi yapıyor. Evet arkadaşlar, dizilerde dikkat edeceğimiz önemli noktalar bunlardı. Bunlardı karakter dizilerinde. Gördüğümüz üçüncü bir şey gets'ti, değil mi? Gets ne yapıyordu arkadaşlar?
Parametresi char tipinden bir adresti. Bizim dizilerimizin ismi neyi belirtiyordu? Dizi isimleri. Dizi isimleri e, dizi isimleri adres belirtir. Bir nesne değildir. Adres belirtir. Yani name'i verdiğimde adres verdim bakın gets'e. Klavyeden girilen klavyeden girilen yazıyı klavyeden girilen yazıyı name adresine yazar. Sonuna ne yapar? Sonuna da null ekler. Sonuna null ekler. Gets bu işlemi yapıyordu. Sonra scanf'i gördük. Scanf'in formatının içine hiçbir şey, ya format haricinde hiçbir şey yazılmıyor. Yüzde S. Mesela ne oluyor yüzde S? Ben bir karakter dizisi alacağım. Yüzde D bir sayı alacağım. Yüzde e, F float bir sayı alacağım. Yüzde S yine e, bir karakter dizisi alacağım. Nasıl belirtiyordum? Ve klavyeden girilen değerleri ne yapıyorduk? Bir değişkenlere atamamız gerekiyordu. Yüzde S dedik ilk şeyimize. Yani bir karakter dizisi. Karakter dizisi bir name mesela. Bir adres belirtiyordu değil mi? Adres. Sonra number alacağım dedim. Ne yaparım arkadaşlar? Hemen int number'ımı tanımlarım. Ancak ve ancak burada ampersand number diyoruz. Çünkü number'ın adresini scanf'e vermemiz lazım. O adrese scanf ulaşacak. Sonra yine yüzde S dedik. Ne olacak? Buna da bir karakter dizisi ismi verebiliriz. Çünkü isim neyi tutuyordu? Adres tutuyordu. Şimdi arkadaşlar kişi klavyeden şunu girdi. Fikret on üç numara İstanbul. Bakın boşluk bırakarak. Arada boşluk var. Scanf boşluğa göre çalışmaktadır. İlk gördüğü Fikret'i yüzde S ile eşleştiği için name'i atacak. Sonra boşluğu geçecek, on üçü alacak. Burada tab da verebilirsiniz arkadaşlar. Sadece boşluk değil, tab da verebilirsiniz. on üçü alacak, number atacak. İstanbul alıp yüzde S ile city'ye atacak. Scanf de bu şekilde çalışıyor. Puts fonksiyonumuz vardı. Bu da verilen adresi ekrana basar.
Evet, kısaca özetledik konumuzu. Eski konumuzu, karakter dizileri. Hemen gelelim birkaç uygulama yapalım hızlıca. Uygulamamız şu olsun. Klavyeden klavyeden girilen yazıyı yazı yazının uzunluğunu bulalım ilk. Uzunluğunu bulalım. Hemen arkadaşlar, klavyeden girilecek yazı için bir char str deyip bir dizi tanımlamam lazım. Karakter dizisi. Ve e, hemen burada bir define'ı da kullanalım. Alış, alışkanlık haline getirelim. Array size dedik. Size. Yüzlük bir dizi olsun. Klavyeden en fazla yüzlük bir giriş olsun. Array size uzunluğunda olsun. Değil mi? Hemen ee, uzunluğumuzu length değişkeninde tutacağız. Ve for değiş for için for değişkeni oluşturmamız lazım. For i, yani i değişkenini genelde kullanıyoruz. Onun için de sıfırı tanımladık. I sıfırı tanımladık. Şimdi gelelim arkadaşlar. Kullanıcıya diyelim ki bir yazı gir. Bir yazı giriniz. Dedikten sonra get ile o yazıyı alıyorum ve neye atıyorum? S T R adresine. Bakın S T R'ye aldım. Gelelim. Hemen yazıyı aldık. Ne yapacağız artık? Get nasıl çalışıyordu? Bir de onu da söyleyelim. Şuraya da yazalım. Enter'a basınca ekrandaki girilen yazıyı parametresi ile e, burası uzun oldu. Şöyle aşağıya geçelim. Parametresi ile belirtilen adrese yazar. Değil mi? Gets'i aldık. Şöyle yapalım. Şunu da şunu açıklamanın altına yazalım gets'i. Şuraya da gets fonksiyonu diyelim. Evet. Aldıktan sonra hemen arkadaşlar for diyorum, bakın. I sıfır, i küçük değil tabii. Niye? Şimdi zaten biz length'i bilmiyoruz. Length'i bulacağız. I küçük array size de diyemem. Ha, şunu yapabilirim aslında. Evet. I küçük, bakın, array size diyelim. Artı artı i. Array size'e kadar döneceğimizi biliyoruz. O kadar uzunlukta olabileceğini zaten söyledik. If diyoruz. Bakın.
If str i eşit eşit neye? Null değerine. Burada bir yanlışlık yaptık. Ne? Yanlışlık değil ama kodlama prensibimizi es geçtik. Değeri genelde sol tarafa yazıyorduk. Null'a eşitse ne yapalım? Döngüden çıkalım. Break. Ve bakın şuraya da artı artı length diyelim. Length. Length. Pardon. Length. Evet. Bakın dönecek şimdi mesela biz Ali değişki Ali yazısını girdiğimizi düşünelim. Örneğin Ali girdik. Değil mi? Ve sonunda ne olacak? Gets bunun sonuna ne ekliyordu? Null karakterini ekliyordu. S T R sıfır A'ya eşit olduğu için null'a eşit değil. E, length bir oldu. Devam edecek. If'in içine girmeyecek. İkincisini alacak. Yani L'yi alacak. Yine length iki oldu. Buraya yine girmeyecek. I, i değişkenini alacak. Length üç oldu. Buraya yine girmeyecek. Hop. Buraya geldi. Length dört oldu. Buraya girip çıkacak. Length'imiz dört mü? Değil. Ne oldu? Ama dört çıktı. Biz, bizim length'imiz üç olması lazım. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce kontrolü yapıyoruz. Sonra arttırmayı yapıyoruz. Bakın. Ve şunu da şöyle if'e her zaman biz bir tane de olsa parantez içine alalım. Karışmasın. Şimdi ilk kontrolü yaptığımız için en son null'da arttırma işlemini yapmayacak ve length'i üç bulacak. Evet, hemen arkadaşlar şöyle printf ile yazdıralım, görelim. Yazı uzunluğu yüzde d ters bölü n diyelim. Hemen length yazdırdık. Hemen çalıştırıyorum. Build etmedik. Çalıştırıyorum. Evet, gelelim şimdi. Ee, burada C D C karakter üç dört dedik. Ee, C D debug debug'a da girdik. C karakter exe'mizi çalıştırdık. Bir sayı, bir yazı giriniz dedi. Hemen Ali'yi girelim yine biz. Enter dedik. Yazı uzunluğu üç bakın. Yeniden bir uygulama daha yapalım. Ee, exe'mizi çalıştırıyorum. Ee, ne diyelim? Fikret yazalım. Fikret. Enter dediğimde gets'le alacak ve yazı uzunluğunu yazacak. Bakın altı yazdı. Gördüğünüz gibi. Gerçekten altı uzunluğunda.
Evet, ee, girilen yazının uzunluğunu bu şekilde bulduk. Hemen ikinci bir uygulamamızı yapalım. Klavyeden girilen, şöyle yazalım. Girilen yazıyı ters çevirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar, ters çevirmem için ne yapmam lazım? Örneğin Ali girdik. İlk önce dizinin uzunluğunu bulayım. Şimdi dizinin uzunluğunu bulayım ki sondan itibaren yazdırmaya ekrana basayım. Döngüyle. Yani dizinin uzunluğunu bulduğumda i'yi en sondan itibaren yazdırıp L, A diye gidebilirim. Hemen yeniden şuradaki değişkenlerimi alıyorum. Klavyeden çünkü bir yazı girilecek, değil mi? Ben bu şekilde aldım. Ve uzunluğumu da şuraları da alıyorum. Bakın uzunluğumu da buldum. Hop. Uzunluğumuzu da bulduk. Şunları da şöyle yazdık. Length'i bulduk artık. Artık döngümü şöyle yapabilir miyim? I derim. Bakın length uzunluğundan başlasın. İ büyük eşit sıfır olduğu sürece dönsün. Eksi eksi i. Bakın length'ten başladım ve tek tek neyle yazdıracağım? Putchar diye bir fonksiyonum vardı. Ee, içine verilen karakteri ekrana basıyordu. Hemen str i dedim. Şimdi arkadaşlar burada bir ufak bir hatamız var. Onu çalıştırıp görelim. Daha güzel olacak. Hemen ben çalıştırayım. Bakın çalıştırdım. Bir yazı giriniz dedi. Ali. Enter dediğimde alacak uzunluğu hesaplayacak ve ters çevirecek. Bakın I, L, A yazdı. Ama bakın başta da bir boşluk bıraktı. Bu null karakteri. Çünkü biz şurada for döngümüzde bakın. Şimdi örneğin Ali'den bakalım. Uzunluğu kaç? üç olarak buldu bunu. Length'ini üç olarak buldu. İ'ye üç verdik ve S T R üçüncü indisli. Bundaki S T R üçüncü indis ne oluyor? Bakın A sıfırıncı indis, L birinci indis, I ikinci indis. Üçüncü indis null karakter olduğu için gitti üçüncü indisi bastı. Onun için biz length eksi birden, yani son indis length eksi bir olması lazım her zaman karakter dizilerinde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor özellikle. Şimdi yeniden çalıştırıyorum.
Bakın. Şimdi Ali giriyorum. Başta boşluk gidecek. Bakın I, L, A diye yazdırdı. Bir daha çalıştıralım. Fikret diyelim. Enter dedim. Terkif diye ters çevirdi. Evet arkadaşlar. Bir dizi tekrarı, yani karakter dizilerin nelere dikkat etmemiz gerektiğini tekrar ettik. Uzunluk önemlidir dedik. Bilinçli olarak sonu ilk, ilk değer vermede null karakteri verelim dedik. Eğer iki tırnak içinde veriyorsak ilk değeri, null karakteri zaten derleyici koyuyor. Onun için bizim koymamıza gerek yok. Hatta dizinin uzunluğunu bile derleyici null karakterle birlikte hesaplayıp yerleştiriyor. Gets'i gördük. Sonuna klavyeden girilen değişkeni parametresinde belirtilen adrese yazdığını ve sonuna null karakterini kendisi eklediğini, scanf'te gets'in bir benzeri ama birden fazla klavyeden girilen aynı zamanda sayı, karakter yazılarını falan aldığını belirttik. Ve boşluğa göre hareket ettiğini, tek tek atamasını yaptığını, puts da klavye e, ekrana bastığını, verilen adresteki yazıyı null görünceye kadarki kısmını ekrana bastığını söyledik. Sonra klavyeden girilen bir yazının uzunluğunu bulduk. Çok basitti, değil mi? Sonra klavyeden girilen yazıyı ters çevirdik. İlk önce uzunluğunu bulduk. En son elemanı bulduktan sonra putchar'la tek tek karakterleri ekrana bastık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.